Evet, bir iki üç dedik sevgili arkadaşlar. Aydın Didim Akyeniköy Seyrantepe'deyiz. altı yüz otuz metrekare arsa içinde bu evimiz satılıktır. Fiyatı dört milyon yedi yüz elli bin Türk lira, pazarlığı var. dört milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Bazen av avlarsın, bazen kendiliğinden av size gelir. Bu fırsat bir evdir. Dolayısıyla yedi, sekiz, dokuz milyonluk evler de paylaştım. Alın buradan da yakın diyorum arkadaşlar. Arsa altı yüz otuz metrekare, geçen yıl yapıldı. Şu anda içinde İngiliz oturuyor ve bir yaşını daha doldurmadı. Eşyaları çok kaliteli. Evin görseli de bu. Önünde otuz beş metrekare bir havuz var. altı yüz otuz metrekare arsası var sevgili arkadaşlar. Eşyalar hepsi birinci sınıf eşya. Üstte de kale gibi üst tarafta bir hobi bahçesi var. Orayı da yavaş yavaş göstereceğiz size. Ulaşım sorunu nasıl? Aracınızın olması lazım. Yeşiltepe, Seyrantepe birbirine bitişiktir. Ee, yani Yeşiltepe olarak da düşünebilirsiniz. İkisi yan yana. Yeşiltepe'de arsalar yedi yüz metre, bu altı yüz otuz metrekaredir. Aracımız burada park halinde. Bu araç otoparkı. Bahçe böyle gidiyor. Derken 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 şimdi nasıl yapalım Can? Can'ı yüksek bir yere çıkardık. Can dilersen, dilersen oradan in, dört milyon yedi yüz elli bin Türk lirası pazarlıklı olan evimizi tanıyalım. Evet, şimdi Can taş duvardan indi. Aşağı normal halimize geldik. Taş yuvarlanır yuvarlanır düz yer bulur. Sevgili arkadaşlar, aracımızı buraya koyduk. Aracımızın otoparkı kızaklı. Can geç oraya, Can geç oraya. Ben de böyle kapı arasında kaldım. Evet, bilmem söylesem mi söylemesem mi. Ve burada bir depo var. Bir depomuz burada arkadaşlar. Bakın hemen güzel de yapmış. Welçli bu arkadaşlar. Welsh. O diğer tarafta İngilizlerin ayrı bir dili. Orada da gidince yolda iki dil yazar. Bir Welsh'le yazar, bir İngilizce yazar. Bizde de tek dil yazar. O da ayrı bir şey. Ve burada da iki storage var. Bir storage bu. Depo yani. Bir tane depo da bu. Ha, bu depoyu göster, sonra diğerini de gösterelim. Sevgili arkadaşlar, güzel memleketin güzel insanları. Dediğim gibi bazen ava gidersiniz. Bazen av kendiliğinden gelir size. Bu aynı depo burada da var. Ve bu bahçeyi özetleyelim. Bakın üstte de bir bahçemiz var. O ayrı bir şey. Bu bahçemiz burada. Taş duvarlar da gayet güzel. Buradan da değişik e, semboller, bir şeyler, yel değirmeni, Hollanda, Hollanda bir şeyler var ya işte orada. Ve dönelim. Yerden de bayağı yüksek. Havuza doğru geldik. otuz beş metrekare. Havuzumuz burada var. otuz beş metrekare. Havuz tam kare yapılmış. Havuzda bu arkadaşlar yaşları kemale ermiş. Betondan merdivenle orada hani renk tonu sudan gözüküyor mu bilmiyorum. Oradan da merdivenle havuza iniliyor. Havuzun aydınlatmaları vesaire vesaire bir şeyler de var. Ve burada da iki tane yatak odası var. Bekleyin görün arkadaşlar. Bir yatak odası buradan buraya gelip oturuyor. Oh, sohbete bak. Aplikleri görüyorsunuz, dış cephe su bazlı boyalar, buraya mermer koymuşlar. Bu da diğer odanın kapısı. İki yatak odası burada var. Ama Ne diyeyim yani, övmeyeyim mi acaba? Yani ev güzel, eşyaları güzel. Bu eşyaları siz ben alırsak bunlardan iyi ne kadar eşya alabiliriz bilemem. Şezlongların yerine geçelim. Şezlonglar can can can. Hoy can can ey can ey can ey katye mere tev kurbani. Ve buradan da tavla masası, okey masası. Aracınız yoksa ulaşım zordur. Ee, Didim, Didim'e on dört kilometre uzak. Akbük'e yani en yakın denize yedi kilometre. Burada iki şezlong, burada da masa, burada da şemsiye. Bu taş duvarlı merdiven de yukarı çıkıyor. Gel Can, şimdi burada ne var? Bu eşyalar meşyalar hepsi ne varsa hepsi içinde dört yedi yüz elliden pazarlık var. Ve döndük. Bakın bu Medusa sembolleri var. Bu Medusa ne Medusa'ysa evin girişi burada. Şimdi bundan sonra nereyi göstereceğiz? Bundan sonra yukarıdaki bahçeyi göstereceğiz. Klimalar hepsi takılı. Burada da bir bahçe var. Bahçelere de böyle mıcır sermişler. Deli otlar çıkıp yormasın adamı. Bu ım, elbiselik işte balkona balkona asmıyor. Bazen balkona ev beş milyonluk ev oluyor. Balkonlarda garip elbiseler oluyor ya. Evet. Şimdi kaleye doğru çıkıyoruz. Kale Eskişehir'e doğru çıkıyoruz. Eskişehir, Eskişehir, Yalçınkaya zaferi, kalelerden çok kuvvetli içindeki askerleri. Bu Eskişehir'e gidiyoruz. Kaleler üzerine bir türkü var ya, destan mı ne? Evet, bu üst tarafta da yol var. Ve değerli arkadaşlar, burası da evin tarlası. Ya burayı da gösterelim yani. Ne, ne var ki? Üstte de yol var. Evin tarlasını da gösterdik. Can, hele dur bakayım. Hele bakın kimler geliyor. Can, Can buradan da bir eve vur. Can gel. Ha şuradan bir vursana eve. Böyle bir vur, evin bütün omurgası çıkıyor. Evin bütün her şey çıkıyor. Alın size ev. Biz şu anda evin çıtasındayız. Drone oldu. Çıktık. Ne güzel çıkıyor değil mi Can Bey? Can babam hadi gel. Eskolam diyor. Hadi gel. Arkadaşlar biletinizi alın gelin. İzmir'den mi? Eskişehir'den mi? Bütün Eskişehirlere selam. Kazım abi sana da selam. Evet. Ve geldik geldik geldik. Isparta'ya da selam. Bu yakınlarda gelen abilere böyle hemen akabinde unutmadan selamlarımızı söyleyelim. Evet. Şimdi bu Medusa sembolleri duvarı özetlemiş. Söveleri de gösterdiniz. Dikey camlar bunlar. Açılıp kapanma değil, direkt havuza bakıyor. İşte fiş de burada. Ala, bu demirmiş ya. Demir. Evet. Şimdi ne yaptık? Ne yaptık? Geldik akrabalarımızın evine. Allah.
Geldik Can. Hello. Heh. Tamam Serçava. Biz de size ancak bunu öğretelim. Ne yapalım? Can, bu lambalar nerede açılıyor Can? Ulan Can, ben bilmiyorum lambaları. Arkadaşlar kusura bakmayın, kızmayın. Heh, gel Can gel. Gel hele, Allah kerimdir, ne yapacağız? Arkadaşlar girdik. Çelik kapımızı kapattık. Bu salona mutfağa çıkıyor. Bu salona mutfağa ve gel bu odayı gösterelim ya. Abi bu lambalar nereden yanıyor? Neyse odaya giriyoruz. Yatak odası yandı yandı. Heh, bu yatak odası arkadaşlar. Yerdeki taşları görüyorsunuz. Bence çok güzel. Bundan lüksün sonu bitmez ama e bundan daha nasıl iyisi olsun yani. Oda bir. Giyinme kabini de var. Burada dört milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. üç tane televizyonu var. Onları da göstereceğiz. İşte bu elbise, furniture, furniture, eşya neyse hepsi içinde. Ve balkonu göstermiştik. Bu dışarıya balkona çıkıyor. Oda bir. Boyalar, moyalar hepsi de güzel olmuş. Klimayı da göster. Klimalar vesaire vesaire hepsi takılı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takılı. Burada ne var? Burada bu iki, iki birey, bir hanımefendi, bir beyefendi elbiselerini koymuşlar. Biz hemen gidiyoruz, en marka giyiyoruz. Adam iyi değilse elbise nasıl iyi yapacak? Evet, bu giyinme kabini, odası mı desek, oda mı? Bu da bu petek de kalorifer peteği. E, kalorifer, pet, kalorifer tesisatının altyapısı da var. Ve geldik, geldik, geldik. Küvetimiz bu arkadaşlar. Uzun boylu bir insan için ideal bir küvet. Granitleri gördüğünüz klozetimiz bu. Can benim yerime geç babemin. Geç, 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 geç. Pencere geniş. Bu özel yapmış bu adam kendine. Hilton dolap zengin, geniş. Aynamız burada, pencerede rahat. Ve duşumuz da bu. Bu da duş. Bu da duş arkadaşlar. Mermeri de koymuş. Taşlar, maşlar hepsi de ideal. Evet, ideal olmuş. Burada da bir havluluk koymuş. Havluluk. Odayı özetledik değil mi Can? Şimdi iki odayı göstereceğiz. Birinci odayı gösterdik. İçinde banyo, bir de giyinme kabini vardı. Şimdi nereye gidiyoruz? Ulan bu neyin nesi acaba? Bu beyzbol sopası değil. Bu bizim refikler vardı. Can sen bilmiyorsun. Böyle tandıra vuruyorduk ekmeği. Ne güzeldi. Bu onu andırdı bana. Ve geldik. Can burada bir şey daha var. Niye söylemiyorsun? Heh. Burada bir depoymuş. Bir şey yokmuş. Hiçbir şey yok orada. Ya niye onu oraya koymuş bu amca? Aha, geldik. Sevgili arkadaşlar.
İkinci oda yine ebeveyn banyolu. Yine ebeveyn banyolu. Taşları gördüğünüz gibi ben de görüyorum. Yani Şaban'ın filmi vardı ya, neden çıktım? Ben buradayım falan gibi oldu. Evet. Kim beni getirdi buraya? Öyle konuşmaya başladım süslemek için. Bu balkona, Can orada duracağım kurban olunca. Bu balkona bu oda da çıkıyor. Az önce gösterdiğimiz oda. Şimdi gösterdiğimiz oda. İkisi de bu balkona çıkıyor. Mermerleri de gördünüz. Kaş mermer, mer, kaş mermer. Gösterdiğiniz kaş mermer. Ve ikinci odamız bu. Klimalarda takılı. Klimalar da takılı. Perdeler güzel duruyor. Şimdi dört milyon yedi yüz elliden ne yapar? En son ne olur? En son ne olur? Bir şey olmaz. Gör abi. Sonra sen söyle öyle olsun. Görmeden en son ne olur <laughs> diyemiyoruz. Bu ikinci banyo. Gel Can. Gel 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 gel. Ha, arkadaşlar bu da ikinci banyo, pencere, e, shower, klozet, Hilton dolap, taşlar, bordürler. Burayı özetledik değil mi? Şimdi ne yaptık ne yaptık? Yani yer döşemeleri ile mermer basamaklar modaya uymuş. Bu da söz konusu ailemizin resimleri. Milleti teşhir etme, gel Can, gel. Gel. Merdiven rahat. Merdiven rahat, rahat, rahat. Rahat. Geldik. Geldik. Can, bu merdiven kovasını bir daha oraya geç. Bu da merdiven kovası. Son derece aydınlık duruyor. Lambanın renkleri de iyi. Bu da çatıya çıkıyor. Ve geldik, geldik. Can biraz buraya git, bunlar geri çıkıyor. Yüzünü böyle tut. Okay. Let's go. Yes please. Serçava. You, I know Ser, you know Serçava? You know Serçava? Sorry. <laughs> Hadi you know Serçava. Biz bunlara Türkçeyi de öğrettik vallahi, helal olsun. Adamlar çok iyi. Arkadaşlar bu da salonumuz. Gayet de güzel, büyük. Yani ne yapalım, amaç espri olsun. Adam biliyor zaten. O bana ben gelince bir şey diyordu. Ben de ona şey yaptım ama video çekince adam da hemen dedi ben videoda çıkmayayım gideyim. Şirin, değerli bir abi. Yaşı da kemale ermiş. Biz de onu güldürürsek biz de mutlu oluyoruz. İnsanız neticede. Ben de sununca bir hatam olduysa Allah aşkına kusura bakmayın. Salonumuz bu arkadaşlar. Buraya da bu soba sıcaklığını hiçbir şey vermiyor. Bu soba süs olarak koymuş. Can bu yakıyor mu? Bu soba yakmıyordur herhalde. Yakıyor. Yakıyor mu yakmıyor mu? Neyse bir soba da koymuş. Soba boyalara zarar vermesin diye. Taşlar da yapmış. Klima da orada. Bu televizyon L G büyük bir televizyon. Ondan sonra geç babam oraya.
Kaleyi gördünüz. Eskişehir, Eskişehir, Yalçınkaya Zaferi e, destanını da söyledik. Bir koltuk burada, bir burada Galatasaray'a Yekta abi sana selam. İşte burada da oturuyorsun. Burada da bir şeyler var. Süpürge makinesi e, yeni gelişen, yeni nesil süpürge makinalarındandır. Burada da yemek masası ve geldik ada sahilleri. Ada mutfak bu. Ada mutfağımız bu arkadaşlar. Bu ada mutfak. Mutfakta bir oturma grubu da koymuşlar. İşte mutfak dediğimde böyle olması gerekmiyor mu ablalar? Siz daha iyi bilirsiniz. Ve şimdi döndük. Bu da tezgahımız. Bugün Beşiktaş maçı var. Siyah beyaz. Neyse. Buradan da böyle geliyoruz arkadaşlar. İçinde malzeme ne varsa evye dolandık. Bulaşık, çamaşır. Hmm, bir şeydir bu. Bu nedir acaba? Hiçbir şey yok içinde. Evet. Ocak, davlumbaz, mikrodalga ve gerçek anlamda şişman buzdolabı. Can bu nasıl açılıyor? Heh. İşte bu buzdolabı da içinde. Bakın arkadaşlar. İkisi de aynı derece. O ne büyük buzdolabıymış bu. Evet, bu da çift kapılı buzdolabı No Frost. Kaç dakikadır çekiyoruz? on bir buçuk. Sevgili arkadaşlar, evlerin en güzeli sizin olsun. Daha ne yapalım? Sunmaya çalıştık. Eksik bir şey varsa söyleyin, yapalım. dört milyon yedi yüz elli bin Türk lirası bu evin fiyatı. Burada bir daha dur. Drone, drone ne varsa hepsini size göstermeye çalıştık. Değil mi Can? Başka ekleyeceğimiz bir şey var mı? Arkadaşlar arayın, WhatsApp'ım var. En son ne olur? Bir şey değil. Gelin yerinde görün. Ev iyidir ya da kötüdür. İşinize gelirse bakın. Gelmiyorsa Amerika'da böyledir. Ben beş tane yaparım, on tane yaparım. Yapın, sizi tutan yok. Evlerin en güzeli sizin olsun. Fikir fikirden üstündür. Biz de şu anda bunu meslek edinmişiz. Saygılarımla iyi günler.